Ukrayna ateşkesi için İstanbul önerisi ve terörsüz Türkiye süreci, gün boyu işte bu başlıkları konuştuk. Türkiye canına, malına kasteden yaklaşık yarım asırlık dağ gibi sorununu çözmek için geri sayıyor artık. seksen beş milyonluk Türkiye tarihi bir eşikte artık. Terörsüz Türkiye sürecinde Cuma günü gelen kongre haberi yeni bir safhaya geçildiğinin işaretini verirken artık gözler P K K'nın fesih kararında şimdi. Yeni dönem için aralanan kapılar fesihle birlikte bu kez ardına kadar açılacak. Ancak bizim coğrafyamız kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına hep ateş çemberi. Türkiye kendi iç sorununu çözüme kavuşturmak için adım atarken çevresindeki gelişmelere de kayıtsız kalmıyor. üç yıldır süren Rusya-Ukrayna savaşında barış için masa İstanbul'da kurulabilir ve savaşan taraflar ateşkes için imzaları İstanbul'da atabilir. Ve terörsüz Türkiye sürecini konuşuyoruz dedik ya. Şimdi de kameralarımızı Hakkari Çukurca'ya çevireceğiz. Çukurca'nın karşısında terör örgütü P K K'nın ZAP kampı bulunuyor. Bu kamp teröristlerin geçiş ve ikmal noktası olarak kullanılıyordu. Bölge derin vadilerle çevrili bir noktada. A Haber muhabiri Esra Arpa şimdi o noktada bizi bekliyor. Hemen dönelim ve sözü o kritik noktada Esra Arpa'ya bırakalım.